Merhaba dostlar, ben Furkan. Bugün saatte Stick War Legacy'nin belki son bölümüne gelmiş olabiliriz. Yani son bölüm derken serinin sonuna gelmedik. Yani ne demek istediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Bilirsiniz ki biz bayağı bir Stick War Legacy çekiyoruz ve zaten bu bir hafta tatilde de bayağı bir Stick War Legacy çektik. Bayram özel 3 video attık. Günde 2 video attık. 2 gün 2 video atmadım diye alçak kızmayın. Çünkü elimden gelince geçenki videonun telafinin üzerine bayağı video attım bir gün. Bir günde 2 video attım. Sizin için ya her şey yaptım. Stick War Legacy çektim, Minecraft çektim, yani Stick War Legacy çektim de genelde. Ama aslında genellikle sizi eğlendirdiğimi düşünüyorum ben yani. İnşallah eğlenerek izlemişsinizdir videoyu. Bu belki arkadaşlar izleyeceğiniz, yani diğer haftaya kadar bekleyeceğiniz şey olabilir. Okul açılması ben de istemiyorum işte ama yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Çünkü yani eğer okulla bayağı tatil olsa bayağı video geldi işte ama şey yok yani. Olamıyor işte bu. Ama arkadaşlar söz diğer hafta sonu kalmaya da devam edeceğiz. Belki devrili boss yüksek sağlık sersemletmeden etkilenmez, kafa vuruşundan etkilenmiş. Tamam, dev vuruşundan etkilenmez. Yani arkadaşlar bu diğer hafta sonu söz belki yeni oyuna başlayabiliriz. Çünkü bu oyunun bitmesi az kaldı zaten. Neredeyse bir gramcık falan kaldı yani, öyle bir şey düşünün.
Attack.
Biz hemen bir saldıralım, yok bunu kale okçu da halledemez bununla. Ben de zaten arkadaşlar video çekmek istemem ama hafta içi tableti alamıyorum işte yani bu. Dün sinir krizine girmiştim biliyorsunuz ki arkadaşlar. Canlarımız çok azaldı. Geri gitmemiz lazım. Dayanırız ya muhtemelen. Ayın batması az kaldı. Birazcık falan. Ondan başka büyülerimiz de var. Dev zombi ölmemiş ama. Hadi lan, daha ne kadar batacak bu ay? Abo bir saniye.
Ve en kısada 55 kişi olduk. Şu şeyin belki boyutunu atlayalım. Ne geldi yardıma? Bir SWAT at. Oğlum yardım silinmiş.
Man the fort.
Dur geri çekilin, canlarınızı doldun. Dev falan boss gelmesi iyi arkadaşlar. Valla ben akşam böyle ne bileyim yani hafta içi de videolar çekmek istemem ama hafta içi tablet alamadığım için zor yani valla. Evet, yavaş dev Sparta öldü. Boş aşırı yüksek sağ ne kafa vuruşuna etkilenmez. Koşan zombiler geliyor bizim. Koşan zombiler halledip hemen saldırmamız lazım.
Attack.
Saldırın çünkü bunlar biz yok edemeyiz arkadaşlar, söyleyeyim. Umarım şu SWAT at hemen dalmaz ya. Hemen şu hiçbir şey olmadı lan adama. Hayır sen dalmayacaksın aslanım. Bu da Spartalar mızrağını kaybetse bile hala güçlü arkadaşlar. Panik etmeyin diyeceğim Allah. Ha bu arkadaşlar bazı kişiler şey, Allah bela. Bazı kişiler belki şey demişti, neden böyle adamların önce falan oyundan çıktığını söylemişti belki bazı bana. Bunun sebebi ise arkadaşlar galiba bir adamınız ölünce 20 gece 20 gece gelseniz bile hayatta kalsanız bile başarımı alamıyordunuz galiba. İlla yani galiba hiçbir adamın ölmemesi lazım. Onu çok emin değilim ama deneyeceğim bir arkadaşlar.
Man the fort.
Hemen fullensin şu adamlar canı. Dev falan zombi gelmese iyi de geldikleri için abi çok sıkıntı oluyor ya. Dev zombiler zaten aşırı derecede zor. Bir de kayılar geliyor. Acaba kayı aydılar geliyor mu? Hani onlar da bir zombi ya. Ya şimdi onlar ne alaka derseniz, o zombi modu geldiğinde Kayı Aydı ve Spartan Boss yoktu galiba dev. Ya ben yanlış da biliyormuşumdu. Çok sıkıntılı zombiler gelmiyor ya. Yerden çıkan zombiler geliyor sadece. Şu dev Sparta falan zombiler gelmesin, biz hallederiz abi her şeyi. Aslında kale okçularımız çok güçlü zaten. Bir zombi öldürmüşüz. Oyundan çıka çıka halletmişiz. Valla bir alkış ya. Şu zehirli zombiler yere düşünce çok zarar vermiyorlar ya. Kanatamıyorlar. İyi en azından.
Evet, ufak ufak sıkıntılar başladı. Adamların canı fullendi artık. Oğlum Ispartalılar düşman geldi diye şey yapıyorlar ya. Oğlum şöyle saldığın işte Allah. Dağdan o madenciye dalmayın.
Defend.
Şunu atalım. Altına artık gerek yok da.
Man the fort.
Madencimizin canı çok az. Biraz dinlensin oldu arkada. Zehirli zombiler hariç tüm zombiler gelse, yani dev zombi hariç, zehirli zombiler hariç yerden çıkan zombiler gelse baya basit olacak da. Oğlum baya yerden çıkan zombi geliyor. Bu ne? Allah'tan heykelin özelliği sayesinde zombiler ana. Oğlum iyi ki vallahi defans yapıyoruz. Hayır, saldırmak da istemiyorum çünkü madencilerin arkasına bile çıkabiliyor. Abi çok yerden çıkan zombi geldi ya. Bu ne? Ya bu ne abi? Lan ne biçim dalga bu? Bu çok sıkıntılı oldu. Çok yerden çıkan zombi geldi.
Ne bastım ben?
Attack.
Evet. Neyse artık savunacak bir adamımız var güçlü. Zaten gerçi kendisi de çok kullanmadığım da vardı tabi. Şimdi baykat mı alsam abi ya, ne bileyim ya, böyle düşününce. Dev basabilir miyim? Yok abi, ben SWOT atın şeyini geliştireceğim, güçlü olsun. Ordumuz da gözükmüyor ama bir şekilde. Neyse iki bölüm adamların canını bayağı fullledik. Ispartalılarımız güçlü olsa bile hala bir de abi adam öldüğü zaman basamıyoruz da yani her türlü benim çıkmam lazım oyundan yani. Şimdi bu direkt saldırmasın abi ya. Tamam, defans yapıyor. Full abi bu zombilerden gelsin, ben bu dalgayı da atlatırım. Neymiş? Gece 15. Bugün inşallah gece bir 20'yi geçeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu da uzun yapmaya aldı, saldı. Ben defans yapmayı şaka yaptım ya, ben defans yapmayacaktım aslında, şakaydı ya bu. Bence kaynını aldı adam, ben yöneteyim. Oğlum şu yerden çıkan zombiler o kadar korkuttukları için beni kafa gidiyor artık. Hayır, çok şu 2 saat alamadım. Oğlum Kay ölmedi lan orada. Demek ki sonunda yani şöyle kılıcı yükseltelim, bu da ben temas yaptım.
And the fort.
Ya dev zombi sen neden canını fullemiyorsun ya? Ordumuzun canı fena bu arada. Ben ilk başta adamlarımı maxlayayım, sonra baykat yapayım. Ya 20. dalgada falan baykat yaparım ya. Ay, en azından aynı anda alalım başarımlı.
O sırada hepsi maxlayamayınca gelen pişmanlık hissi. 17'ye geçsek, 18 kask desek. Yazık ya, savunuyor abi resmen bizi ya. Şerefsiz Kay gene gelmiş. Bak bizim zombiyi çekiyor. Ya oha, bu kocaman ayıyı bile çekiyor yani. Bizim devle falan da çıkıyor bu o zaman.
Attack.
Aga saldırmamız lazım. Şerefsiz Kay çünkü olduğu sürece zor. Ve bizim maalesef arkadaşlar. Yok abi, benim madenci falan ölmeyecek. Bu kadar basit. Benim hiçbir adamım ölmeden geçecek. Aga ben ciddi diyorum, öyle iyi hatırlıyorum. Vallahi ben iyi hatırlıyorum. Keşke de deneseydim daha önce. Deneseydim de başama alsaydım, değil mi? Deneyemeyim ki arkadaşlar, çünkü oynadığı zaman birinci gece hayatta kaldığı zaman bana başlamıyor işte. Bir saniye, ben cidden öldüm mü? Hayır abi, hayır ya, şaka yapıyorsun, bekle. Oğlum oyundan çıktım, alt tarafı ne yaptım ya? Bir saniye, yok şaka ya. Cidden mi yani? Ben pes et demedim, bir şey demedim lan, ne oldu? Ya bak gördünüz değil mi? Abi ben mutlu olmak istiyorum ya, yemin ederim. Ya abi hileyi görüyor musunuz siz? Gördünüz değil mi? Kaybetmişim. Yeni oyunmuş. Yok efendim ya, şey de olsun. Ya aga ya. Stick War ya abi. Ben pes et mi dedim o da yanlışlıkla. Ya böyle saçmalık olamaz ya. Oyundan çık diyor, zor çıkıyor zaten. Aga ben saymıyorum yemin ederim ya. Ben saymak istemiyorum ki. Bilek mi oldu ya? Sen ne yaptın gene? Sebepsiz yere her suç oluyor ya.
Mızrakla mı ye olmuş. Neyse. Şu turnuva yapak bari en azından.
Defend. Attack.
Ya arkadaşlar size söyleyeyim, ben o da pes etme dedim. Ben kaydı bir daha izleyeceğim bu arada. Ya yürü git ya, oyunun hilesine baksana. Bilerek öyle yaptı. Her zaman çıktım diye mi ya? Diğer hafta sonu galiba başarımı alacağız.
Archidons, fire!
Ya arkadaşlar bakın siz yorumlarda yazın. Orada ben hiç pes etme dedim. Emin gelmiş klasik. O zaman biz hile yapak mal oyun.
Attack.
Ya yemin ederim insanın kafası almaz şuna ya. Nasıl olur abi ya? Ya benim canım çok sıkıldı şu anda. Yok arkadaşlar o bebek gibi de alacak halimiz yok. Ne? Ben bir daha gelirim ne 16 geceye ne var ki? Elmas hilesi yapsam büyük kalsam ben yemin ederim 16. gece aynı gece bir daha gelirim. Hangi gecede öldüğüme bakacağım. Aga oyun hile yaptı, ben saymıyorum. Kesin kendi kendine pes et dedi kesin ha. Ya oğlum heykel yok olmamış şey olmamış. Nasıl hemen beni saçma sapan şika ya. Ya madem öyle bana bu hileyi, bana bu saçmalığı yaptırttığım bir yapımcılar. Bak yanlışlıkla markette falan tıklıyor. Bozuk lan. Ya arkadaşlar ben sizin yanıtlarınızı bekliyorum. Sizce ne yani, hile mi değil mi?
Abi hile değil. Ya hile diyen de olabilir bak, tamam mı? Ya abi hile falan değil ya. Kesin kendinden pes et dedi. Valla kendiliğinden pes et dedi. Çünkü bakın kaydet ilk 30 saniye içinde kaydet ve çık diyebiliyorsunuz. Pes et var, kesin kendinden menüyü açtı. Pes et dedi vallahi kesin. Allah'ım şu buz ordusu yemin ederim beni paramparça ediyor ya. Adamlar da bu ne oğlum? O ne kayıt? Oğlum <laughs> yeni okçuyu öldüğü zaman başkası geliyor. Ama bence hikayenin en mantıklı özellik buz ve lav ya. Ya yemin ederim bir hile var bak. Ben yemin ederim bak, bir hile olduğuna eminim. Ben orada kaydı bir daha izlemek istiyorum abi. Saçma sapan bir özellik koydular kesin ha. Oğlum ben orada kaybetmedim bile kesin, bak şurada otomatik çık dedi. Bak mesela şu an mesela ben oyundan kapatsam kesin çık diyecek kesin otomatik olarak. Şey oldu abi, böyle saçma sapan bir sistem mi yaparsınız ya cidden şu oyuna? Ne yapacağımızı arkadaşlar söyleyeyim. Ben hemen pes etmem. Böyle hemen oyunu sil de şey yap falan yapma. Merak etmeyin. O tekrardan baştan başlayacak. Ben tek başıma yapacağım. Ben şey yapacağım arkadaşlar, tamam mı? Ne yapacağımı söyleyeyim. Ben orada bakın kendim gelmeye çalışacağım. Bugün yapamam çünkü video dakikası uzadı iyice. Yani keşke girmeseydim turnuva, pişman oldum da. Yapacak bir şey yok. Ben tekrardan yapacağım. Yani belki videodan sonra falan yaparım.
Sonra da arkadaşlar size o kaldığımız geceden göstereyim. Bir şey olmamış gibi devam ederiz. Ha öyle gelirken de boş boş gelmeyeceğim bu arada. Biraz ordum iyi olduğu zaman geleceğim ben. Siz anlamışsınızdır beni arkadaşlar.
Defend.
Hemen korkakla hemen nasıl kaçıyorlar.
Attack. Defend.
Takviye gelmemiş. Allah. Ölmesini istiyordum zaten ya. Ya ne yalan o. Ya of ya. Ya abi can sıkıntısı içimden nasıl geçsin? Belki diyor olabilirsiniz. Ya canı fazla sıkma ne olacak? Tekrardan yaparsın diyorsun da. Oyunun bir bug'ı yüzünden ben böyle bir şey yaşadıysam bu bug'ın Allah bin türlü belasını versin. Oğlum maden öldürüyor madenci, yenisini çağırıyor ne biçim. Evet biraz ordu fuller çünkü kimin geleceğini biliyorsunuzdur. Siz zaten turnuvayı izlediniz. Bu adamın kim olduğunu biliyorsunuz. Turnuvalarla ilgili daha çok da mod gelecek.
Attack. Archidons, fire!
Geri çekelim. Ben oku yağmurunu artık biliyorum abi. Gerçi o çılgın da değil miydi ya?
Attack.
Evet şimdi ağzımızı edecek ya. Daha kullanıcı Bunu beklemiyordum. Aa. Bu oyunu taktiklerle oynarsanız her maçı kazanırsınız. Ben de söyleyeyim. Evet, şey aldık. Evet. Biraz canım sıkıldı yani. Bu video arkadaşlar bittikten sonra merak etmeyin, ben baya bir normal ise bu yıldızların hepsini tekrar oynayacağım. Gerekirse yaparım bunu yani. Baya iyi kostümlerimiz var. Ben o zamana dek şu şeyimi hazırlıyorum. Bak tamam, bak bunu unutmayın. Bunu kostümü hazırlıyorum. Hatta pardon, bunu hazırlıyorum, tamam mı? Okçu da buzla bir şey falan bir şey donduruyoruz düşmanla. Madencide de bu. Isparta'da da zaten çok önemli. Bu ikisi de speedrun yapan muhtemelen. Ondan sonra arkadaşlar buzla ilgili çok şey yapılabilir ama ben bunu da seçiyorum. Heykelimizin şeyinde ne seçeyim? Altın seçeyim. Belki bir şey bir şeye falan ya. Böyle diğer bölüm ben bakın. Bu normali sileceğim, tekrar oynayacağım. Bundan bir sürü yapacağım, yapacağım, yapacağım. Elmas bak, ben tekrar diğer hafta sonra geri döndüğüm zaman size net söyleyeyim. O cuma video gelmeyebilir. Ama geri geldiğinde belki bu kostümün hepsi olacak bende. Ciddi diyorum. Voltaic kolu. Sonra Andiatoğlu, çok emin konuşmuyorum bu arada, yani emin değilim. Kasar mıyım, kasamaz mıyım diye. Ben şu an çok emin değilim. Diğer akşam video belki iyi geçer. O zombilerin kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi görüşmek üzere, bay bay, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.